Evet, şu anda Çanakkale Boğazı'ndayız ve Gelibolu Yarımadası'na geçiyoruz. Gördüğünüz gibi Dur Yolcu Anıtı. Bayağı yakınız Dur Yolcu Anıtı'na. Ki, Kilit, Kilitbahir Kalesi. Pardon. Gördüğünüz gibi Çanak. Evet. Burası Gelibolu. Evet, şu anda Çanakkale Gelibolu Yarımadası'nın içinde Bigalı köyündeyiz. Gördüğünüz gibi her eve bayrak asılmış. Evet, tarihi bir mekan gerçekten burası. Evet. Görüyorsunuz. Burası Bigalı köyü. Atatürk evine gidiyoruz şimdi. Şimdi Atatürk evine gideceğiz. Evet. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün savaş esnasında söylediği sözlerden bir tanesi gördüğünüz gibi. Gerçekten tüyler ürpertici. Evet, burası Atatürk'ün Bigalı köyündeki evi. Atatürk evi. Ona girelim şu anda. <clears throat> Görüyorsunuz burası Atatürk'ün evi. Evet, burası. Evet, şu anda elli yedinci Piyade Alayı Şehitliği'nin önündeyiz. Gördüğünüz gibi şehitliğin içine doğru gidiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği savaş esnasındaki o müthiş sözler. Gerçekten olağanüstü bir yerdeyiz şu anda. <clears throat> Dünyanın en yaşlı gazisi yazıyor.
Arkada da görüyorsunuz hakikaten bayır bucak. <clears throat> Şöyle görüntüler var. Ve şimdi <clears throat> şehitliğimize doğru gidelim. Ve aziz şehitlerimizin <clears throat> mezar taşları gördüğünüz gibi. Güzel yer burası bence. İşte Atatürk'ün gözetleme yeri ve aşağıda Conk Bayırı, Anafartalar ve burada Çanakkale Savaşı gerçekleşti. Olağanüstü bir yer burası. Muhteşem. Mükemmel. Görüyorsunuz Conk Bayırı'nı. Arıburnu ilerisi ve Anafartalar ve Çanakkale Boğazı. Saros Körfezi ilerisi. Görüyorsunuz. Şöyle siperler. Gerçekten harikulade. Anıta doğru gidelim.
İşte Atatürk'ün dev heykeli. Çanakkale'de Gelibolu Seddülbahir Müzesi burası.
Allah'ım son verme ya Rabbi, zafer eyle. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Evet. Gerçekten çok etkileyici bir yer.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya Allah!
Şehitlik abidesindeyiz şu anda. Ve gördüğünüz gibi aziz şehitlerimizin mezarları. Bir mezar taşında otuz altı kişi var. Heykeli görüyorsunuz. Şu şekilde. Meçhul asker. Meçhul asker. Görüyorsunuz. Ve burada da Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün tarihi sözleri.
Ve Çanakkale'nin en ünlü yapıtı olan Şehitlik Abidesi'ne doğru gidiyoruz. Evet. Ve bu da muhteşem bir anıt heykel görüyorsunuz. İşte Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman Türk askerlerinin gösteren ünlü bir yapıt. Devam ediyoruz. Ve ünlü şehitlik abidesi. Şu anda tarihe ma- mal olmuş Seyit Onbaşı'nın anıtının önündeyiz. iki yüz on beş kiloluk topu e, gemiye taşıyan insan Seyit Onbaşı. Ve görüyorsunuz onun heykelinin önündeyiz. Ve şöyle de Çanakkale Boğazı'nın görünüşü. Görüyorsunuz. Burası Kilitbahir sınırı. Kilitbahir Kalesi'ne de gideceğiz. İşte burası Seyit Onbaşı'nın heykeli.